Fakat kezzebu. Gerçekten onlar yalanladılar. Evet, Allah inkar ettiler demedi, onlar yalanladılar. Fakat keferu diyebilirdi mesela. Onlar inkar ettiler demiyor, onlar yalanladılar. Yalanlamak demek nedir? Diliyle kabul ettiğini söyleyip, gönlüyle, ameliyle, fiiliyle inkar etmek. Feseyetihim enba. Onlara, onların haberleri gelecek. Gelmeye devam edecek. Yani onlar yalanladılar diye, inkar ettiler diye biz ayetlerimizi indirmemezlik etmeyiz. Ayetlerimiz inmeye devam eder. Onlar yalanladılar diye siz de ben anlatmayayım demeyin. Tebliğ etmeyeyim, davet etmeyeyim demeyin. Anlatmaya devam edin.